Nasıl gidiyor? Başladı mı?
Yok ya, daha başlamadı.
Ha, özetler yani.
He.
Özetler çok uzun sürüyor ya. Mısır?
Mısır mı?
Hı.
Bu nasıl mısır lan?
Alengirli mısır.
Oğlum böyle mısır olur mu ya?
Niye?
Mısırın bu suyu olmaz ki, makbul olan bu değil. Mısır dediğim böyle alacaksın sapını, kemireceksin, kemireceksin, kemireceksin. Bitince sapını emeceksin. Bu, kural bu. Bunun patlayanından mı bulamadın?
Ya sen nasıl fakirsin ya?
Niçin?
Yani hiç beğenmiyorsun hiçbir şeyi. Ya sen ne yapıyorsun ayrıca ya gece gece? Her seferinde ben seni burada görüyorum.
Gece gece mi?
Ha.
Ben seni bu kızın etrafında çok görmeye başladım bak. Uyarıyorum. Ne yapıyorsun lan?
Sırıtıyorum.
Niçin?
Nasılmış?
Ne nasılmış?
Düğünde terk edilmek nasılmış?
Onun için mi sırıtıyorsun?
Ha, masada kalmak nasılmış?
Sen ne pislik herifmişsin ya.
Tabii.
Ya ama iğrenç biliyor musun? Korkunç bir duygu. Böyle mal gibi kaldım mı ben masada?
Değil mi? Bana iki kere oldu senin yüzünden.
Ama onda bu bir değil.
Nasıl değil?
Sen benim durumumu biliyorsun. Durumum açık ortada. Ben bu kızı seviyorum. Ama benim kız ne yaptı biliyor musun masada? Orada o an gördüğü adamı beğendi, onunla kaçtı. Buyurun.
Çok üzgünüm, çok özür dilerim.
Ben de çok üzüldüm.
Ne kadar kötüymüş.
Çok kötü abi ya. Hacı biliyor musun insanın zoruna gidiyor ya. Vallahi hani benim düşündüğüm zaman ne eksiğim var ki o herifte?
Tabii canım. Ya çok kötü ya. O kızın kendi zevksizliği ama düşman takılma yani.
İşte öyle de yani insan düşmanımın başına vermesin yemin ediyorum ya.
Sağ ol kardeşim, sağ ol. Dur, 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 dur.
Eyvallah.
Leyla mı? Ya annesiymiş. Neyse devam et. Vallahi özlemişim be düşman.
Allah'ım ya.
Vallahi tabii ya. Koşturmaktan didişmeye fırsat olmadı.
Sana bir şey soracağım.
Sor.
Sorabilir miyim?
Sor tabii. Ya sor tabii.
Ama doğru dürüst cevap vereceğim.
Tabii ki canım.
Gerçekten mi?
Tamam tabii.
Leyla yaptın mı hiç daha önce? O ne ya?
Sırıtıyorum.
Sırıtıyor mu?
Hı.
Yine mi ya?
Şimdi manidar bir şekilde ama.
E olmuyor ki hiç.
Olmuyor mu ya?
Ne yapıyor? Ağzını öyle bir şey yapıyorsun, büzüyorsun büzüyorsun.
Ama bir anda olunca ben yapamadım onu.
E öyle daha bir şey yapıyorsun.
<laughs>
Böyle dil buralara gelebilir. Onları falan öptün mü?
Ya şimdi tabii ben bir centilmen asla bundan bahsetmez yani. Yani şimdi sen bu soruyu sorduğun zaman benim özelime giriyorsun yani ve o yüzden <laughs> ben bu soruyu cevaplamak istemiyorum.
Eyvallah eyvallah, tamam anladım. Belli ki öpmemiş. Öpsen bir saat burada konuşuyorduk.
Çok uğraştım da yapmama izin vermedi yani.
Ama ben öptüm galiba.
Galiba. Oh, geç kalmadım değil mi? Ya böyle geç kalmayayım diye alelacele çıktım duştan da. Alışığım ben ya, üşümüyorum artık.
Oğlum gelme istemiyorsan Allah Allah davetiyeyle mi çağırıyorum ben seni buraya? Ya senin yüzünden kızı kapattılar içeri, yüzünde gördüğüm yok zaten.
Benim yüzümden mi?
Ya kimin yüzünden?
Ya yuh artık ya. Kızı mahvettin ya. Programı baştan başlattı. Yemin ederim kız dosa döndü artık.
Oğlum bir yürü git şuradan ya. Kim var orada?
Bak gene başladı.
Biziz Metin amca.
Hav hav.
Aha, hav hav mı?
Aha.
Hav hav nedir ya?
İşte köpek sansın diye.
Allah Allah. Köpek sansın diye. Sen havlamadın ki. Bayağı cümle kurdun. Hav hav diye cümle kurdun.
Evet.
Ben de miyavlasam acaba kedi gibi?
Bir dene.
Miyav.
Hı hı.
Bana bak serseri. Uzak dur bu evden. Nedir senden çektiğimiz? Senin yüzünden kaç tane ev değiştirdik. Sonunda bahçeye bir Doberman alacağım, o olacak.
Doberman'a hiç girme Metin amca. Doberman'a girilmez. Şey yap alacaksan kangal al. Büyükleri var onların, böyle at gibi oluyorlar. Ondan al. Koy bahçeye. Bakalım gelebiliyorlar mı içeri?
Metin amca pitbull al, pitbull. Pitbull çok pis hayvan, pitbull al.
Pitbull mu?
Hı?
Yok, pitbull'a da olmaz ya. Pitbull nedir? Pitbull da canavar gibi bir şey. Onlar bir süre sonra yiyorlar, ısırıyorlar sahiplerini falan.
Ya öyle değil o. Sahibi hayvansa hayvan ne yapsın? Hayvan nasıl yetiştirirsen öyle olur. Vahşi yetiştirirsen vahşi olur. Bak mesela ben şımarık bir insanım. Çünkü öyle yetiştirildim.
Evet.
Mizacım bu.
Öyle diyorsun da yani şımarıksın diye. Kardeş mi koysun bahçeye?
Bir de durmuşlar geyik çeviriyorlar bahçemde. Çıkın dışarı serseriler.
Metin amca bir şey konuşuyoruz burada ama seninle.
İki lafın belini kıracağız Metin amca.
Şimdi siz görürsünüz. Şimdi görürsünüz.
Saygılar.
Biz sazan gibi atladık mı hemen buraya acaba?
Evet öyle oldu. Bir de sen aslında atar yapmasaydın iyiydi Metin amca.
Atar mı yaptım?
Evet.
Nasıl atar yaptım ben?
İşte o konuşuyoruz dedi.
Fikir verdim ben, atar yapmadım.
Fikir mi verdin?
Ha.
Şimdi görelim.
Bıraksana taşımı baba ya. Ne yapıyorsun?
Taş mı o elindeki acaba?
Vallahi hiç ummazdım gerçekten.
Ne yapıyorsun ya? Benim taşım o.
Ne demişler? Ummadık taş baş yarar. Kaçsak mı acaba?
Vallahi olabilir aslında. Aa. Neyse kaçalım o zaman. Başka maceralar.